Merhaba arkadaşlar, bugün size e, yine bir yapım videosu çekeceğim. E, bugün size Nether Portal yapımını göstereceğim. Gerekli malzemeleri söyleyeyim ilk önce. Obsidian neredeydi? E, obsidian. Ha. Obsidian lazım. Bir de çakmak taşı ve çelik. O da neredeydi? Bunu bulamayacağım şimdi iki saat. Çakmak taşı ve çelik, yani çakmak bildiğimiz. Ee, bu kadar malzeme yetiyor arkadaşlar. Ee, şimdi dört tane böyle. dört tane böyle. Umarım doğru yapıyorumdur. Yok böyle değil, pardon. Böyle. Böyle işte arkadaşlar yani. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu, ne olmuş olmuş işte. Gördüğünüz gibi portalımız oldu. Hemen ateşi yaktık. Portalımız oldu. Ee, şu seslere gıcık oluyorum. Ee, bu portalın içinde ne var diye sorarsanız, ee, cehennem gibi bir yer. Her taraf e, nether taşı, cehennem taşı yani. Ee, zombi, zombi domuzlar var. Onları vurmazsanız hiçbir şey yapmıyorlar. Şimdi göstermek istiyorum size. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Nedense yine bir kasma yaşıyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Mesela normalde burada şey de var. Zombi domuz da var ama nedense şu anda yok. Arkadaşlar böyle bir yer. Zombi domuzlar var. Onları vurmazsanız hiçbir şey yapmıyorlar. Ellerinde genellikle altın kılıç oluyor. Böyle yani. Yok. İşte böyle. Şimdi diyeceksiniz bunu survival modda nasıl yapacağız? Aa, çoğunuzun bildiği gibi aa, çakmak taşı yapımını falan bilirsiniz herhalde. Gıcık olur. Aa, çakmak taşının yapımını aa, bildiğinizi umarak geçeceğim hemen yapımına bu obsidyenin. Obsidyen yapımı gerçekten çok kolay.
Bu kadar herhalde. Ha. Suyu döküyoruz arkadaşlar. Diyeceksiniz zaten şey yakılmıyor. Ee, pardon, obsidyen kırılmıyor. Böyle böyle gideceksiniz arkadaşlar. Başka çaresi yok. İki oldu değil mi? üç dört. İşte arkadaşlar böyle böyle devam edeceksiniz. Ee, ben yine de göstereyim. Hemen yapayım. Aa, üç değil mi burası? Obsidyen kırılmıyor arkadaşlar. Yani tekrar belirteyim. Kırılsa bile ben bilmiyorumdur herhalde. Ay anam, neyse. Evet arkadaşlar sonra ateşimizi yakıyoruz. Ana. Ha doğru. İşte arkadaşlar böyle uğraşınca sonra yaptık, oldu, bitti. Yaktık, portalımız hazır. Ee, bu arada bu zombi domuzlardan X P biraz fazla geliyor sanırsam. Son bir kez bir girmeyi denesem, denesem mi diye düşünmüyor değilim. Ee, şimdi. Sese bak yani, nefret ediyorum o sesten. Bir tane zombi domuz bulmaya çalışayım. Ama ana. Burada bir yapıt var. Oo. Bilmiyordum ha. Güzelmiş. Bakayım. Ay, ev olarak kullanılabilir. Vay, bayağı da büyükmüş. Her neyse. Zombi. Aa doğru lan, biz barışçıldayız. Doğru, tamam. Gördüğünüz gibi burada zombi domuzlar var. Ben de biraz tipleri iğrenç. Bunlar kör arkadaşlar. Siz vurmadıkça sizi ana geldi lan peşine. Ay sese bak, her neyse. İşte böyle gazlar falan var burada, hayaletler. Öyle bir şey yani. Ben şuraya yapayım bir tane de kaçayım buradan.
Arkadaşlar işte böyle e, Nether Portal. Survival'da oldum, onu çok eğlenceli oluyor ama biraz güçlü olmanız lazım çünkü zombi domuzlar gerçekten güçlü. Şey var. İşte arkadaşlar böyle yapılıyor Nether Portal. Gayet kolay. Obsidian yapımını da öğren öğrettim. İsterseniz ee, yok ya, biliyorsunuz <laughs> yani şimdi ona da uğraşmak istemiyorum açıkçası. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aa, bu ikinci yapı videom oluyor. Ee, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.